Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden sınıflandırmayla alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Hemen bakalım sorumuza. Ayrıştırıcı bir mantar cinsi olan penisilyum. Ne geldi aklımıza? Penisilin geldi değil mi arkadaşlar? Penisilyum insan sağlığının korunması için çok önemli etkiye sahip olan penisilin antibiyotiğini üretiyor. Tamam mı? Mantarın salgıladığı penisilin aşağıdaki hangi canlıların gelişmesini engelleyerek mantara etrafındaki kaynakları kullanma bakımından rekabet üstünlüğü sağlar? Arkadaşlar bu soru hep şu şekilde gelir. Virüsler ve bakteriler. Bak bunu sakın unutmayın, tamam mı? Şöyle göstereyim ben size. Şimdi arkadaşlar virüsler dediğimiz canlı grubu nasıldı? Şöyle bir canlı grubuydu değil mi? Şöyle geliyordu. Burada bakteriyofajı çiziyorum şu anda. Virüslerin içerisinde ya DNA vardı ya RNA vardı. İkisi bir arada kesinlikle bulunmuyordu. Ve dışarıda protein kılıf buluyordu. Bak protein kılıf bulunuyordu. Ve virüslerde bir tane enzim vardı. Bakın virüslerde enzim sistemi yoktu. Virüslerde enzim var. Virüsler zorunlu hücre içi parazitleridir. Yani virüsler dışarıda canlılık ibaresi göstermezler. Dışarıda kristal hale gelirler. Ama canlı özelliklerini sadece başka bir canlı vücudunun içerisinde gerçekleştirebiliyorlar. Tamam mı? Bak bunu bileceğiz. Virüsün hiçbir organeli yoktur. Ribozomu, mitokondrisi, cartı curtu hiçbir şekilde hiçbir organeli yoktur. Ne yapıyor? Mesela bakteriyofaj bu. Bakteri infekte eden virüs. Bakteriye yapışıyor. Şuradaki liziz enzimi şurayı eritiyor. DNA'sı içeriye giriyor. Geliyor bakteri DNA'sına yapışıyor, öldürüyor veya öldürmüyor. Bakteri DNA'sını ele geçirdikten sonra bakteriye kendisinden çoğalttırıyor. Olay bu kadar basittir. İşte virüs dediğimiz yapı budur. Tamam mı evladım? Virüs dediğimiz yapı bu. Hemen etrafına da şunu geçirtiyor. Kapsül meydana getiriyor. İçeriye geliyor, patlatıyor, dışarıya çıkıyor. Virüsler çoğalıyor. Yani virüsler başka bir canlı vücudunun içerisinde sadece canlılık özelliği gösterebiliyorlar. Şimdi canlı kabul edilmesinin nedenleri var. Bir, DNA'sı var. Lan tahtanın DNA'sı mı var? Al sana DNA'sı var. Aynı zamanda enzimi var. Liziz adı verilen enzimi var. Protein bir kılıfı var. Ben bu yüzden buna canlı diyebiliyorum. Tamam mı? Bu yüzden canlı diyebiliyorum. Ama dışarıda hiçbir organeli yok. Çekirdeği yok. Sitoplazması yok. Cartı yok. Curtu yok. Anladın mı? Dışarıda kristal halde. Kendi enerjisini kendisi üretemiyor. Al sana cansız diyorum. O yüzden virüsler zorunlu hücre içi parazitleridir. Yalnız başka bir canlı vücudunun içinde canlılık özellikleri gösterebilir diyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu bileceğiz.
Virüslerin tedavisinde kullanılan interferon denilen bir maddedir. Bakın virüslerle antibiyotik kullanılmaz, banko test sorusudur. Antibiyotik virüslere etki etmez abicim. Virüslerle tedavide interferon kullanılır. Onu da kendi vücudun kendisi üretiyor. Tamam mı? Bak bu interferonun görevi ne? İnterferonun görevi şu arkadaşlar. İnterferon gelip mesela şu virüsle enfekte olmuş hücreler, şunlar temiz hücreler, tamam mı? İnterferon gelip virüsle enfekte olan hücreye bir şey yapmaz. Enfekte olmamış hücrenin etrafını çevirerek virüsün buna bulaşmasını, tutunmasını engelliyor. Bulaşamayınca da sen hapşuruyorsun, hop olduğu gibi dışarıya doğru gidiyor abiciğim. Mevzu bu kadar basittir, tamam mı? İnterferon bu. Yani antibiyotik virüslere karşı etkili değildir. Antibiyotik eşittir arkadaşlar bakterilerdir. Banko test sorusu, tamam mı? Antibiyotik bakterilere karşı etkilidir. Virüslere karşı hiçbir etkinliği yoktur. O yüzden geliyorum burada mantarın salgıladığı penisilin hangi canlı grubuna karşı üstünlük sağlıyor? Bakterilere karşı üstünlük sağlıyor. Yani virüslere değil. Çünkü antibiyotik sorularını hep virüslerle alakalı sorarlar. O yüzden böyle detaylı anlattım. Bunu da öğrenmiş olun. Bir tane daha soru şekli var arkadaşlar. A virüsüne karşı oluşturduğun interferon B virüsüne karşı da etkili olur arkadaşlar. Bunu da bileceksiniz. Tamam mı? Bir daha söylüyorum. Bir virüse karşı meydana getirdiğin interferon diğer virüse karşı koruyuculuk sağlayabilir. Bu da banko testlerden bir tanesidir diyorum abicim. Geldik başka bir soruya. Bakalım. Protista aleminin kök ayaklılar, yani diyor ki sana amip diyor ya, amip diyor. Kök ayaklı eşittir amip. Yani şöyle hareket ediyor, tamam, ameboid hareket ediyor. Yalancı ayaklarıyla hareket ediyor. Al sana amip. Yalancı ayak denilen sitoplazma uzantıları şeklindeki işlevlerden <coughs> hangilerini gerçekleştirir demiş. Bak şimdi yalancı ayaklarla ne yapıyor amip? Şurada bir besin var. Yalancı ayağını buna doğru uzatıyor. Besini içeriye doğru alıyor. Beslenmeyi yapabiliyor. Tamam mı? Bir siz olanı atıyorum. Hop, iki tane şık gitti. Solunum. Arkadaşlar solunum dediğimiz reaksiyonlar belirli bir organelin içerisinde gerçekleşecek. Mitokondride gerçekleşecek veya sitoplazmada gerçekleşecek. Yani kalkıp da yalancı ayaklarıyla bu eleman yani solunum meydana getirmeyecek. Yalancı ayaklarıyla hareket edecek. Besinleri içeriye doğru alacak. Bitti bu kadar. Veya boşaltımlarını dışarıya verecek. Olay bu kadar basittir. Ama kalkıp da bununla solunum molunum bir şey yapamayacak. İkili olanı atıyorum. Bak doğru cevabım çıktı. Üçüncü şıkkı okumama bile gerek kalmıyor. Hareket etme. Şıkları kullanın abicim. Biyolojide şıkları kullanın. Çözüme ulaşın. Baktık başka bir mantar sorumuza.
Diyor ki miselyumun ipliksi yapısı mantarlara geniş bir yüzey alanı sağlar. Bu durumunun getirdiği en önemli avantaj aşağıdakilerden hangisidir demiş. Miselyum nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Miselyum şu. Bak şurası mantar, tamam, şapkalı bir mantar çizdim. Şunun içerisine geldim. Bunun içerisinde hif denen demetler vardır. Böyle ipliksi ipliksi, hatırladınız mı? Hif denen demetler vardır. Bunların hepsine birden miselyum diyoruz. Tamam mı? Bak miselyum denilen yapıyı oluşturuyor. Bu miselyumla aşağıya doğru uzanıyor. Her yere doğru uzanıyor. Yani bir nevi kök gibi bir şey arkadaşlar. Yani kökün daha aşağılara doğru uzanmış hali. Bunlarla topraktaki belirli maddeleri alabiliyor. Veya meydana getirdiği enzimleri miselyumları vasıtasıyla ölü hayvanlar üzerine, bilmem bitkiler üzerine, cart üzerine, yani organik besinler üzerine gönderiyor. Bunları parçalıyor. Tekrardan miselyumlarıyla geri alıyor. Yani bu mantarlar arkadaşlar, mantarlar fotosentez yapamaz. Bir kere bunu kafaya atıyorsun. Bitki değil. Bunlar bitki değil. Fotosentez yapamıyor. Enzimlerini miselyumları vasıtasıyla toprağa gönderiyor. Ölü artıkların, cartların, curtların üzerindekilerini parçalıyor. Saprofit yaşamları. Sonra tekrardan miselyumlarla emiyor ve gerekli olan yere doğru gönderiyor. Anlaştık mı abicim? Mevzu bu kadar. Yani miselyumun sağladığı yarar mantarlar açısından budur. Bakalım bu durumun getirdiği en önemli avantaj besinlerin emilerek alınmasının uygun hale gelmesi. Eyvallah, doğrudur. Direkt A şıkkına da konulmaz abiciğim, tamam mı? A şıkkına konmuş. Sporların dağılımına hayır. Sporları bunlar patlayarak dışarıya doğru atarlar. Olumsuz hava koşullarına dayanmasının sağlanması. Ya illaki vardır, doğrudan değil dolaylı olarak vardır ama direkt ana nedeni budur. Diğer organizmalar üzerinde parazit olarak yaşama yeteneğinin sağlanması, eyvallah. Sadece eşeysiz yolla üremenin sağlanması, yani direkt olarak Adana ben buradayım diyor abiciğim, tamam mı? Geldik cıvık mantarlarla ilgili olarak. Cıvık mantarlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş bakalım. <laughs> Çekirdekleri ve zarlı organelleri yoktur. Bakın cıvık mantarlar eşittir çok çekirdeklidir arkadaşlar. Bir kere bunu bileceğiz, tamam mı? Cıvık mantarlar çok çekirdekli. Hatta böyle şekil itibariyle yıldızımsı yıldızımsı ve hepsinin şekli birbirinden farklı olan yapılardır, tamam mı? Bir kere biri attık, birli olanı attık, birli olanı attık abiciğim, tamam mı? İkiye bakıyoruz. Ayrıştırıcı olduklarından madde döngüsünde rol oynarlar. Eyvallah, doğrudur. Hücre duvarları bulunmaz. Eyvallah, doğrudur. Bakın bunu bileceksiniz. Cıvık mantarların hücre duvarı yoktur. İşte normal mantarlardan ayıran en temel özelliklerden bir tanesidir. Cıvık mantarlarda kitin tabakası yok, tamam mı? Yani şey yok. Nedir? Hücre duvarı bulunmuyor. Adımız gibi bileceğiz abicim. En önemli yapı bu ve madde döngüsünde rol oynarlar. Eyvallah, doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim.
Bakalım bir başka sorumuza. Bakalım bir başka sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir hayvanın memeliler sınıfına ait olduğunun kesin bir kanıtı değildir? Şimdi bak. Memelilerle alakalı özellikleri sayıp ondan sonra işlemi bitiriyoruz. 1. Memelilerin bir kere memeli olduğunun kanıtlarından birincisi kıldır abicim. Tamam mı? Memelilerde kıl bulunur. Tüy değil. Tüy kuşlara ait olan bir dış vücut örtüsüdür. Memelilere ait olan kıldır. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi bak, kaslı diyafram. Diyafram bizde de var arkadaşlar. Kuşlarda da var ama bizdeki kastan meydana gelmiş kaslı bir diyafram. Kuşlardaki bağ dokudan meydana gelmiş olan bir diyafram. 3. Hava kesesi. Bak, hava kesesinin bizdeki adına alveol denir. Alveol bizlere ait olan bir hava kesesidir. Kuşlarda da hava kesesi vardır. Hava akciğerlerine bağlı olan hava keseleri. Ama bizdeki hava kesesinin adı alveoldür. Alveol sadece memelilere ait olan bir özelliktir. Banko test sorusudur. 4. Ter bezi. Sadece memelilerde var. 5. Süt bezi. Tamam mı? Ama her iki tarafta olan mesela yavru bakımı. Bak, yavru bakımı her iki tarafta da vardır abicim. Mutlaka her iki tarafta da vardır. Her iki tarafta da yavru bakımı sağlıyor. Hava keseleri vardır ama bizdeki alveoldür. Bunlardaki normal hava keseleridir. Tamam mı abicim? Diyafram vardır. Bizdeki kaslıdır. Bunlardaki bağ dokudan meydana gelmiş olan diyaframdır. Ve memelileri üçe ayırıyoruz. Plasentalı memeli, yani biziz. Anne karnında plasenta oluşuyor. Yavru oradan besleniyor. İkincisi gagalı memeli. Ornitorenk ve dikenli karınca yiyen, tamam mı? Bunlar arkadaşlar gagalı memeliler grubunda. Bunlar yumurtlayarak çoğalan tek memeli grubudur. Bunlar yumurtlarlar. Yavru çıktıktan sonra bunlarda meme uçları yoktur. Yani sütlerini meme uçlarından vermezler. Ayaklarına yakın bir yerden derilerinden damlatıyorlar. Yavruları da bacaklarını emerek sütleri almış oluyor. Üçüncü grubumuz ise arkadaşlar gagalı memeli, plasentalı memeli ve keseli memeli. Keseli memeli dediğimiz zaman aklımıza koala gelsin arkadaşlar. Kanguru zaten geliyor da koalanın da bir keseli memeli olduğunu sakın unutmayın. Sorularda genellikle koalayı sorarlar. Tamam mı? Memeli özelliklerini söyledik. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir hayvanın memeliler sınıfına ait olduğunun kesin bir kanıtı değildir? Vücut sıcaklığının sabit olması. Şimdi vücut sıcaklığının sabit olması, yani sıcakkanlı olması iki tane canlı grubunda vardır. Kimlerde vardır? Kuşlarda vardır ve memelilerde vardır. Tamam mı? Yani ben vücut sıcaklığı sabit diyerek kesinlikle memeli diyemem. Al, zaten doğru cevap çıktı gibi bir şey. Adana şıkkına şöyle bir koyduk noktayı. Diğerlerine bakalım. Bak, alveol sadece memelilerde. Kaslı diyafram sadece memelilerde. Isı Sağlayan kıl, bak kıl kelimesi sadece memelilerde. Süt sadece memelilerde. Doğru cevabımız gördüğünüz gibi Adana şıkkı. Vücut sıcaklığının sabit olması hem bizlerde vardır hem de kuşlarda vardır. Yani bizim de kuşların da kalbi dört gözlüdür ve hiçbir şekilde temiz ve kirli kan birbirine kalpte karışmaz ve vücuda pompalanan temiz kandır. İşte bize bunu soruyor. Tamam mı abicim? Soru bu. Aynen bizde ve kuşlarda, bizim kalbimizde, kuşların kalbi de dört gözlüdür. Bizde çıkınca aort sağa, onlar da sola veya tam tersi olabilir. Çok önemli değil. Sadece aortun yaylanma farkı var abicim. O kadar. Tamam mı? Doğru cevabımız Adana. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edip oralardan soru gönderebilir veya takıldığınız bir yer varsa, çekmemizi istediğiniz bir yer varsa bize belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.